Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hileli Toka Boka nasıl indirilir onu göstereceğim. Ben ilk bir video atmıştım. Videoyu attığımda yarısı gösterilmiş. O yüzden şimdi devamını atacağım. Arkadaşlar Google'a Play Mods yazıyoruz. Play Mods yazıyoruz ve ilk çıkan siteye bak. Bunu yazdıktan sonra ilk çıkan siteye giriyoruz. Sonra buradan indir. Tekrardan indir. Ayarlar. Sonra burada yükleniyor. Bunu siliyorum ben. Yüklendi sayın. Yükle. Arkadaşlar uygulama yüklendi. Yazacak. Böyle size ayarları atabilir. Uygulamaya izin ver diye. İzin vereceksiniz ve bitecek. Ben yükledim. <coughs> Sonra uygulama olarak geliyor yanımıza. Sonra buradan hemen buraya giriyoruz. Buraya arkadaşlar Toca Life yazıyoruz. Yani Toka Boka yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bakın en fazla 7.7, ay bak yıldız var. Aha buna tıklıyoruz. Bakın 6.8'e tıklıyoruz. Reklam izliyoruz. Reklam. Şu an buna güncelliyorum. Ben bir güncelleyeyim. Reklam. Bir dakika güncelleyeyim ben bunu. Ay ne oluyor ya? Arkadaşlar baştan girmek zorunda kaldım. Bug'a girdi. Arkadaşlar işte 8 nokta şeye tıkladığımız reklam izle. Reklam yükleniyor. Lütfen bekleyin. Eğer size şöyle bir şey gelirse, şöyle bir tane yazı gelirse derken yeterli depolama alanınız yok. Uygulama falan. Oradan gereksiz uygulamalarınızı silersiniz. Mesela boşuna yere falan yüklediğiniz uygulamaları silersiniz. Arkadaşlar burada böyle Robux'lu reklamlar çıktı. Ama önemsemeyin. <coughs> Bıktım artık şu videoyu çekmekten. 3 kere çektim. Tam olarak 3 kere. 3 kere bu videoyu çektim. Yeter artık güncellensin. Güncel. Tamam, siz böyle şeye tıklayacaksınız arkadaşlar. Böyle yani size yükle diyecek. Ayarlara götürecek. Ayarlara götürdüğünde diyecek izin vereceksiniz. Oradan yüklenecek. Siz de direkt yani benim yaptığım gibi dosyalara gireceksiniz. Dosyalara gireceksiniz. Dosyalardan işte diyeceksiniz, bunlara izin vereceksiniz. Sonra da bitecek arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.